Merhaba arkadaşlar, bugün ikinci videomuz olan Robocraft'la karşınızdayız. Ben Deniz The Big Hakan, yanımda yine Battlefield Hardline'da olduğu gibi Çağatay Zangsu ve Stratosfer, hatta buradaki adıyla Megasite Mustafa var. Hoş geldiniz beyler.
Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Robocraft hakkında öncelikle <laughs> düşüncenizi alayım. Şeyle başlayalım, Zangsu ile başlayalım. Bu arada savaşa girelim.
Hadi savaşa girelim. Robocraft, Minecraft'ı bilenler yani blok sistemini biliyordur. World of Tanks'ten e, Minecraft'ın birleşmiş hali biraz. Elinizde iki üç çeşit silah falan var. İşte kendi aracınızı kendiniz tasarlıyorsunuz. Biraz yaratıcılığınızı katıp ister uçan, ister sürünen, artık <laughs> hangisini isterseniz öyle bir şey yaratabiliyorsunuz.
Sen peki ne düşünüyorsun Musti?
Bence World of Tanks'e göre en büyük özelliği farklılık olarak bunda experience puanıyla belirli bir tank açmak yerine onun yerine tech point denilen puanlar biriktirilerek farklı bloklar elde edilebiliyor ve o bloklarla mesela daha düşük seviye diyelim ki şasi oluşturduğunuzda üzerine daha yüksek tier silahları veya ekipmanlar takabiliyorsunuz. Bu da aracınızın gerek hareket kabiliyetinden tutun da vuruş gücüne kadar etkiliyor.
Ayrıca oyunu Steam'den ücretsiz olarak edinebilirsiniz. Herhangi bir ücreti falan yoktur. Biliyorum birçok Türk oyuncu biz de dahil olmak üzere ücretsiz oyun peşinde <laughs> koşar. Bu da ücretsiz bulunabiliyor. Yani ücret ödemek için herhangi bir sebebi de yoktur şu anda.
Bu arada yine bir trafik karışıklığına sebep oluyordum ki olmadım. Allah Allah ya, sakarlık.
World of Tanks falan gibi oyunların aksine bunda tamir aracı bile olabiliyorsunuz. Şu anda ben Zangsu mesela tamir aracıyım.
İsterseniz a- araç tiplerini bir tanıtalım. Yani ben şu anda S M G kullanıyorum. Oyunun overpowered şeyi diyebilirim. Ee, bölümü diyebilirim. Zangs
Bende de Railgun mevcut mesela. Railgun daha çok sniper olarak çalışıyor. Biraz arka tarafta pusmanız daha iyi olur. Aynı zamanda bir araca birden fazla aynı silahtan takabiliyorsunuz. Bu da mesela sniper gibi durumlarda aynı anda iki üç tane atış atma şansı veriyor ve oyundaki en güçlü silahlardan birisi aslında Railgun. Çünkü tek atışta neredeyse bir aracın yarısını veya daha fazlasını yok edebiliyor. Onunla
Base gidebilir bu arada, sözünü kestim kusura bakma. Base gidebilir. Onun için geri dönmemiz şart.
aynen ben de geri dönüyorum.
Hadi dönelim.
Devam edebilir.
Onun haricinde plazmalar var. Plazmalar daha çok yine World of Tanks'te olduğu gibi artileri etkili. Daha çok alan etkili dersek daha doğru olur. Plazmanın en çok eee, etkisini gösterdiği kısımlar genellikle yine uzak mesafeler. Tabii Railgun kadar olmasa da uzun mesafeden bombeli bir atışla karşınızdaki belki de bir değil birden çok aracı aynı şekilde hasarlayabilirsiniz.
Ayrıca blasterlar, yani bu patlayıcı özellikli silahları kullanarak bombardıman uçağı bile yapabiliyorsunuz. Hatta Zeppelin bile yapabilirsiniz yani. O kadar önü açık.
Bu arada healing.
Şu an reloading yapıyorum.
Gel biraz geriye gel.
Baya baya da üstümüze geliyorlar şimdi. Ah be. Neyse. İyi savunuyorum ama şimdi. Cap'te bir kişi var galiba. Değil mi? Hatta durmuş cap.
Bilmiyorum ki. Durdu ya. Geliyor ama bir tane blaster geliyor.
Bu arada bizim cap'e doğru bir bakayım. Burada da işler karışık.
Iskaladı. <laughs> Tek atıldı.
İşte Railgun'ın kendi gücü burada ortaya çıkıyor.
Tamir aracı da ayrıca saldırabiliyor ama menzili çok kısa olduğu için yani pek de etkili değil. <laughs> Gördüğünüz gibi devrilme becerisi var.
<laughs> Healer'ımız yere yapıştı kaldı.
Şu anda bir kurtarılma çabası izledik.
Dengesiz araçlarda böyle şeyler olabiliyor. Denge yani biraz rastgele kurmanız gerekiyor dengeyi. Ağırlığı pek dengeli değil mesela. Yani onu kafadan uydurursunuz bir şekilde. Ama yani yaratıcılık için çok ideal bir şey. Yani mesela hem araba hem yani mesela hem karada gidecek bir araç hem de pervaneli böyle uçabilen, yerden yükselebilen bir şey yapabiliyorsunuz. Öyle bayağı bir içeriği var bu şekilde.
Veya Walker denen bildiğimiz işte bacaklarla hareket eden robotlar yapılabiliyor. Örümcek robotlar. Biraz hayal gücünüze dayalı kalıyor açıkçası oyun.
Aynen öyle. Dağlara tırmanmak için o böcek bacaklarını kullanabiliyorsunuz. Ayrıca zıplayabiliyor. Daha ilerleyen tier'ları göstermek isterdik ama şu anda yani tier'ımız yüksek değil. İlerleyen tier'larda, level'larda, seviyelerde yani uçabilen, aynı anda böcek bacaklı olan tuhaf araçlar da var mesela.
Dikkatli ol, sniper var.
Sniper var.
Aynen sniper var. Bu arada bu kırmızı çizgiyi şu anda görüyorsunuz. Sniper'a işaret. Sniper da vurdu mu oturtan bir zımbırtı. Yani
Şu an reloading yapıyorum, dikkatli ol. Demiştim ama harcandı o adam sanırım.
<laughs> Yedim bitirdim resmen.
evet. Karşıda bu arada Türk varmış. Emirhan dört yüz doksan bir bin altı yüz kırk dokuz da mermi nereden geldi?
T C numarasını, aile numarasını yazmış bize sağ olsun.
Yukarıdan bir yerden geliyor.
Aile sıran olsun öğrenerek büyük şeylere.
Beni iyileştirebilir misin? Ben bir şey yapamıyorum.
Nerede, ben onu görmedim. Ha, ateş ediyor.
Gel gel gel.
<laughs> Gel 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 diyerek bana tuzak hazırlayan.
Bu arada ben zoom out yapamıyorum. Tekerlek çalışmıyor.
Yanımıza gelmiş S M G. Silahım gitti.
Ben de reload'dayım. Kaçayım en iyisi şimdilik.
<laughs> Dubi'nin göstermesinden birlikte belki de görüyorsunuzdur. <laughs> Etrafta breakdance yaparak geziyorum.
<laughs>
Öldüm.
yüzde otuz altısı kaldı ama reloading yaptım.
Şu arkadan da bir tanesi gavura vurur gibi vuruyor.
Ha, o çok saçma ateş ediyor ama
Ki o adamı ateş etmiştim ben ama. İşte aracımın kusurlu dizaynı sayesinde.
bu oyunun en güzel yanlarından biri de pay to win değil yani. Şu anda herkes random oynuyor ve bu oyuna da fazla para yatırıldığını düşünmüyorum. Şimdi oyuna girişlerde yüzde on, yüzde on beş falan yazıyor. Yanda çıkmıştı az evvel oyunun girişinde. O normal, e, hesaplı vatandaşlar. yüzde yüz on ve yüzde yüz on beş olunca premium oluyor. Yani yüzde yüz katkı sağlıyor. Bizim Musti'ye de şey geldi aslında. E, beş günlük hediye geldi. Premium hediyesi geldi.
Yıl başında oynuyordu o, o yüzden geldi. Mesela yani.
Ha, aynen. Yani bu pek de para verilip de yani aman şöyle yapayım denilecek bir oyun değil. A-, açıkçası World of Tanks gibi değil yani.
Yani şu anda öyle bir şey gerekmiyor. Yeterli geliyor yani yapmanız gereken şeyler için. Ya hani paradan alınabilecek birkaç tane araç var tabi de onlara para vermeden de dizayn edip yapabiliyorsunuz. Yani aracı inceliyorsunuz mesela orada satın alma yerinde birkaç tane fotoğrafını çekersiniz. Çok çok gider aracın aynısını dizayn edebilirsiniz. Öyle bir açık yanı da var yani.
Ha, aynen. Şimdi bir de otuz dakika kal ama otuz saniye kaldı ve Emirhan adlı vatandaş Allah bilir nerede.
Adamın aracında sadece bir koltuk, üç tane de roket kalmıştı. Artık o adam uçarak geziyordur <laughs> muhtemelen etrafta.
İşin garip tarafı zoom out yapamadım başından beri. Çok garip. Böyle bir bug oluyor yani. Robocraft tam olarak oturuşmuş bir oyun değil aslında.
Aslında alfa hala. Yani early access gibi duruyor zaten.
Aynen. Mesela giriyorsunuz, arkadaşlarla giriyorsunuz. Ee, Platon daveti atacak adam sana. Sen oyundasın ama offline görünüyorsun. Ve o adam da offline oluyor. İşin garip tarafı. Yani bir çıkıp girmeniz gerekiyor. Ne bileyim, sakatlıklar yapıyor.
Ve ilginç bir şekilde defeat kazandık.
Beraberliği de bu arada defeat sayıyor. Onu da söyleyeyim.
Her iki tarafta kaybediyor. Böyle ilginç bir anlayışı var oyunun.
Aynen. Benim ucubemi de şu anda <laughs> görüyorsunuz. Arka tarafta bagajım var ve şu anda E, E ve B tuşlarına basarak giriyoruz oyuna.
Yani mesela siz aynen.
İyi denk geldi. Bir boss fight geldi. Mesela boss fight olanda da mesela bizim gibi bir yığın küçük seviyeli aracı bir araya getiriyorlar. İki takım adamı bir araya getirip karşılarına bir tane yüksek seviyeli bir adam koyuyorlar.
Mahallenin kabadayısını dövmeye çalışıyoruz.
Büyük bir katliam yaşanacak.
Bu arada araçlarınıza isim de verebiliyorsunuz. Ben e, L Porta yaptım. E, Megasite Musti şey yaptı. L Kola yaptı. Zangzu Çağatay da şey yaptı. E, Kola Turka bir litre yaptı. Bize
<laughs> Bunu açıklığa
Ki uzun süreden beridir böyle bu kolaları içmiyoruz yani. O da ilginç bir olay.
açıklığa kavuşturalım hiçbir yerden yani sponsorluk falan <laughs> almadık kafamıza. Hangisi eserse onu koyuyoruz. Sabah değişikti, şimdi böyle değişik koyduk. Artık yarına da bir baksak bir değişik bir şey daha uyduracağız yani.
halkın kolaları bunlar işte <laughs> yani.
Yani.
<laughs> Şu anda debelenme aşamaları var burada.
Şu anda yerlerin tozunu alıyor bunlar. <laughs>
Bu arada canavar karşımıza çıktı. Oo. Yani aslında akıllı oynarsa bizi on dört kişiyi de yani alır.
Ve şu an iki kişi zaten kafadan gitti.
Adam şuraya bir bombardıman yapsa üçümüz beşimiz ölürüz zaten.
Debelendim ben de yerde. Bir rezillik yaşandı. Şu anda bir bakayım. Busu da göstereyim yakından aslında. Ölmem pek mesele değil. Yakından görelim bunu da. Şu anda S M G ile tarıyorum ama işlemiyor bir türlü.
Neyse, en azından öldürebiliyoruz, o bile iyi bir şey.
Ha, aynen. Burada da cap yapılıyor da yani şey değil.
O cap süresince adam seni yaşatır mı? on dört kişiyi bile orada direkt mezara gömüp gönderebilir yani.
Ee, şimdi de hadi bir savaş daha girelim bari artık. Rüzgarı arkamıza aldık. Ee, aslında e, videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum çünkü e, bayağı bir eğlendiğim bir oyun. Yani size de birazcık şey kalsın. Test etmeniz açısından birazcık fırsat verelim. Böyle kısa bir video oluşturmayı düşündüm. Bu savaşta bitirmeyi düşünüyorum açıkçası inşallah. Bu savaşta da bir galibiyet alırsak.
Eğer beğenirseniz devamını ekleriz zaten.
Aynen. Alacağımız tepkiye bağlı. Yani aslında çekmeyi düşünürüm. Şu anda keyif alıyorum şu oyunu oynamaktan açıkçası. Piyasadaki onca paralı oyundan daha şey yani daha güzel. Bu arada uçan bir nesne var. Oo.
Musti yanıma geldi istersen. Tamam.
Adamı göremiyoruz ya. Şurada bir kaçayım iyisi.
Arkadaş tarıyor karşıyı.
Bu arada base'in diğer tarafı boşmuş benim gittiğim taraf. Bakalım burada nelerle karşılaşacağız bilmiyorum. Bu arada e, ilginizi çekecek oyunların videolarını çekmeye düşünüyorum açıkçası. Düşünüyoruz daha doğrusu. E, bu Battlefield Hardline'la başladık. Açıkçası onu da oynarken çok eğlendik. Hatta videosunu, yani bu videoları düzenlerken kendi sesimizi falan da duyduk. Bayağı bir eğlendik. Orada kendi fail'larımızı gördük. Yani aslında çok eğleniyoruz bu işi yaparken. Bakalım inşallah yani sizlerin de desteği sayesinde birazcık büyürsek daha iyi işler yapacağımıza inanıyorum ben.
Adamların healer aşağıya atladı.
Base'e akın akın gidiyorlar ya. Arkamızdan gelenler de var.
Bu arada benim araç yine dengesizliğini konuşturuyor.
Geliyor vatandaş.
Bizim base'e doğru mu geliyorlar?
Bize doğru geliyorlar.
Tamam, geliyorum ben.
Şu an dolduruyorum.
Tamamdır. Aha.
Tamam. <laughs> Güzel oldu o. Base'e doğru gidelim olmadı.
Adam tribün gibi araç yapmış ya. Oraya kaç tane insan sığar da. Ve çok şey tier bir silahlarla doldurmuş galiba. Şu anda hiçbir etkisi olmadı bana karşı silahların. Canım da hala yüzde yetmiş üç. Bari geleyim bizim Medi'nin yanına.
Allah, silahlar boşalmış.
Bu ne ya? Böyle bir takılma yaşadım sanki. Bu vatandaşları görebiliyor musun? Şu anda bir çatışma sesleri geliyor sanki kulağıma ama.
Biri bizim üstte dolanıyordu da. Beni de sakat bıraktı arkada.
Yine bir yarış aracı dolanıyor etrafta.
<laughs> Boş bir araçtan geziyorum. <laughs>
Karşımda.
Plasma.
Q'ya basınca spot yapabiliyorsunuz karşınızdaki aracı. Ee, yani arkadaşlarınız da haritada nerede olduğunu görüyorlar. Takım arkadaşlarınız. Şu anda vatandaş resmen camping yapıyor. Ve şu anda hiçbir halta da yaramıyormuş gibi. Bizim cap'teki vatandaşı bile durduramıyor. Bu da ilginçmiş. Ve patlatıldı. Beni duydu. Aha, devrildik. Şu anda kendi kendimi sıkıştırdım ve biri daha geldi fakat bakalım kurtarabilecek miyim kendimi bilmiyorum. F'ye basıyorum bu arada. Ara, a, a, nereden gördüm? Patlattım. Aracın arkasına bir aygıt takıyorsunuz. Ve onunla aracınız devriliyorsa, mesela aracınız dengesiz, çok fazla devriliyor. O aracı şey yapabiliyorsunuz yani, e, kurtarabiliyorsunuz F ile. Ben kendimi çok kötü sıkıştırdım. Yani açıkçası benim büyük bir hatamdı o. Onun için yaşayamadım. Orada gördü zaten.
Bu da böyle bir oyun işte.
Aynen. Şöyle bir garajı da şöyle bir göstereyim bu arada. Hero bonus da geldi. Böyle arkadaşlarınızın liste listesi var. Şu anda sıfır bir numaralı garajdayım. G'ye basınca ikinci ve üçüncü garajlarım oluyor. Şu anda onlarda bir şey yok ve aracınızın ismini de şurada sağ üst köşede görebiliyorsunuz. Oradan değiştirebiliyorsunuz. Örnek böyle. Böyle de bir oyun. Böyle de bir oyun. Ee, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Kolay gelsin. Abone olabilirseniz seviniriz.
Hepinize iyi oyunlar, iyi seyirler.
İyi oyunlar, iyi seyirler.
Görüşürüz.